Teşekkürler Sayın Başkan. Türkiye hem sağlık hizmetleri hem önleyici
AK Parti Mersin Milletvekili Hacı Özkan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söz alarak açıklamalarda bulundu.
dünyada ve özellikle Avrupa coğrafyasındaki gelişmeleri yakında izliyor.
Milletvekili Özkan açıklamasında tedbirlere uymanın önemine değindi.
Türkiye hem sağlık hizmetleri hem önleyici tedbirler hem de ekonomik destekler bakımından dünyanın takdirle takip ettiği bir yerde durmaktadır. Dünyada ve özellikle Avrupa coğrafyasındaki gelişmeleri yakında izleyerek salgınla mücadele stratejimizi sürekli güncelliyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yeni kontrollü normalleşme süreci milletimizle paylaşıldı. Unutulmasın ki salgın tedbirlerinin ne düzeyde uygulanacağını her bir vatandaşımızın davranışı etkili olacaktır. Vatandaşlarımız günlük hayatlarının her anında temizlik, maske ve mesafe tedbirlerine ne kadar riayet ederlerse yaşadıkları illerinin normalleşmeye o kadar hızla geçebilmesini sağlayacaklardır. Alınan kararların ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor.